Benim yüzümden. Her şey benim yüzümden.
Sımsıkı tutacağım seni. Bırakırsam dağılırmışız gibi.
Yemek hazır sevgilim diyeceğim. Kendi ellerimle en sevdiğin yemeği yaptım.
Benim için yemek yaptığın ellerinden öpeceğim.
Hep böyle mutlu olalım. Söz mü?
Söz.
Yağız Adnan'ın oğlu. O seni hiç sevmedi. Kullandı. Kullandı.
Çıkarın beni buradan. Benim çıkmam lazım. Eylül'ü görmem lazım. Çıkarın. Çıkarın buradan.
Ne oluyor burada evladım? Memurlar dinlememişsin, beni indirdin aşağı.
Komiserim. Benim buradan çıkmam lazım. Eylül'ün yanına gitmem lazım. Ne olursunuz komiserim.
Sevgilin mi?
Hala sevgilim bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. O benim hayatım. Ömrüm. Nefesim. O benim dünyam komiserim. Evim. Sıcak yuvam. Komiserim o benim yoldaşım. Lütfen.
Ya şu evin tatlılığına bak. Annemlerin evine benziyor. Kutu gibi.
Beğeneceğini biliyordum.
Nasıl? Anlamadım, ne demek bu?
Evlenince burada yaşayacağız demek. Sahibiyle konuştum. Kirası bayağı uygunmuş.
Nasıl yani? Burası bizim evimiz mi olacak?
Ev değil. Yuva. Burası bizim yuvamız olacak.
Bir kere yüzünü görsem, bir kere ellerini tutsam, tek bir kez olsun gözlerinin içine baka baka söylesem. Biliyorum Eylül bana inanır. Hem o bana inanmazsa yaşayamaz. Ben ona inanmazsam ölürüm komiserim. Bu karanlık hayatta, bu zalim dünyada biz bir tek birbirimizin gözlerinde gördük umudu. Komiserim, biz onunla her türlü zorluğa göğüs gereriz. Karanlığa, yokluğa, acıya. Ama birimizden biri olmazsa diğeri dayanamaz. Dağılırız. Paramparça oluruz. Ölürüz. Ölürüz be komiserim.
Yunus, kapıyı aç. Hadi kalk gel benimle.
Yarına kadar burada kalmam gerektiğini biliyorum. Benim için prosedürü çiğnediniz. Size çok teşekkür ederim.
Aşka saygım sonsuz evlat.
Ben size tekrardan çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Sakız makız üç kuruşluk şey ama kimsenin hakkına el uzatmayacaksın. Anladın mı? Sen benim kızımsın. Ne yaparsan yap affederim seni. Ama yüzümü yere eğersen affetmem. Bana yalan söylersen affetmem. Bir daha asla kızım demem sana.
Tazminattan fazlasını koydum buraya. Gerisini de kızının oğlumla geçirdiği zamanlara sayın.
Eylül, hemen konuşmamız lazım.
Sen beni yıktın. Sen beni mahvettin. Bundan sonra ben yokum. Rahat et. Elveda.
Eylül. Eylül ne diyorsun sen? Hayır, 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 hayır yapma. Şimdi şey yapmamış ol.